Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ee, gayri safi milli hasıla, safi milli hasıla ile ilgili, yani makrodaki gelir kavramları ile ilgili soru çözümüne devam ediyoruz. Ee, giriş konusunda gelir kavramları olduğu için e, dolayısıyla bunları böyle kapsamlı şekilde analiz etmek istedik. Dolayısıyla ilk videomuzda arkadaşlar bir G S M H, G S Y ile ilgili e, tanımlara baktık. Şimdi akabindeki arkadaşlar sorulara e, geçiş yapacağız. Mesela diğer sayfada, bu ikinci sayfada toplam sekiz soru çözeceğiz zaten videoda. E, bana en çok sorulan sorular var. Onları arkadaşlar hesaplamaya çalışacağız. E, İnşallah faydalı olacaktır. Şimdi ilk soruyla başlayalım. Vakit kaybetmeyelim. Vakit önemli. Bir ülkedeki milli gelire ulaşabilmek için milli gelir M G, G S M H kavramından hangisinin çıkarılması gerekir? Yani sizin aslında bu soruda e, denklemleri iyi bilebiliyor mu? Yani gayri safi milli hasıladan te aşağı kadar, kullanılabilir gelire kadar, harcanabilir gelire kadar inebiliyor mu? Bunların arkadaşlar sorulduğu sorulardır. Ve burada da e, bu soru var. Peki bakalım bakalım nasıl yapacağız? Şuradaki boşluğu kullanayım. Gayri safi milli hasıladan amortismanları çıkartırsak arkadaşlar safi milli hasılayı buluruz. Net, yani bir ülkenin net üretim gücü. Safi milli hasıladan e, dolaylı vergileri çıkartırsak milli geliri buluruz. Bazı kitaplarda aynı zamanda artı sübvansiyonları da katıyorlar buraya. Bazı kitaplarda artı sübvansiyon olarak ekliyorlar. Yani safi milli hasıladan dolaylı vergileri çıkar, artı sübvansiyon e, ekle, milli gelire ulaşalım. Peki milli gelir aynı zamanda iki tane tanımı var, dikkat. Ücret, faiz, kira ve kar toplamına da eşittir. Bu da ikinci sıra arkadaşlar formüldür. Şimdi diyor ki gayri safi milli hasıladan e, milli gelire ulaşabilmek için hangi kavramların çıkartılması lazım? İlk önce amortismanların çıkartılması gerekiyor. Ardından S M H kavramı elde ediliyor. E, safi milli hasıladan da dolaylı vergileri çıkartırsak da milli gelir kavramı elde ediliyor. O zaman şu iki kavramı çıkartırsak milli gelir arkadaşlar ulaşmış oluruz. Ha, e, sübvansiyonları da tabii orada arkadaşlar çıkartmak gerekir. E, ya da toplamak gerekir hani formülde. Çünkü ikisini çıkarttığımız zaman M G'ye ulaşıyoruz. Ama artı sübvansiyon eklersek de yine milli gelire ulaşıyoruz. Çıkartılanları sorduğu için amortisman eksi dolaylı vergiler olacak. E, buradan doğru cevap arkadaşlar D şıkkı oluyor. Bu arada dolaylı vergiler nedir? Dolaylı vergiler vasıtalı vergilerdir. Tüketici hissetmeden malın fiyatının içerisine katılan, malın fiyatıyla beraber tüketicinin üreticiye ödemiş olduğu vergidir.
Üretici de onu arkadaşlar keser. Ee, bunu da vergi dairesine öder. K D V, Ö T V yine dolaylı vergiler olarak sayılabilir. Dolayısıyla ilk sorumuzun doğru cevabı arkadaşlar Denizli oluyor. İkinci sorumuz, bir ülke vatandaşlarının sahip olduğu üretim faktörlerinin değerleri toplamına ne denir? Şimdi bakın, ülke vatandaşlığı diyor, vatandaşlar yani gerçek ve tüzel kişiler katabilirsiniz. Burada bir kere milli kavramı olacak kavramda. Yani bizim tanımımızda milli kelimesi geçecek. Peki üretim faktörlerinin değerleri toplamı diyor. Üretim faktörlerimiz kaç tane bizim? dört tane. Ne onlar? Emek, sermaye, doğal kaynak, girişimcilik. Ne alır bunlar? Emek ücret alır. Wage. Değil mi? Wage diye yazılıyor. Peki artı sermaye ne alır? Faiz. Peki e, doğal kaynak, toprak, natür ne alır? Kira. Peki girişimcilik ne alır? Kar. Peki ücret, faiz, kira, kar toplamına vatandaş dediği için ne diyoruz arkadaşlar? M G diyoruz. Bakın tehlikeli bir soru. Nasıl bir tehlikeli soru? Ben bu soruyu size başka bir soru yöntemiyle sorsam kimse yapamaz. Yani derin çalışan yapar. Bakın soruyu şöyle değiştirsem ne yapardınız? Bir ülkenin sınırları içerisinde, sınırları içerisinde sahip olunan üretim faktörlerinin değerleri toplamı nedir? Bakın bir kelime. Bir kelime soruyu değiştiriyor. Milli diyorsa, bak vatandaş diyorsa milli gelir. Ama o ülkenin sınırları içerisinde yaşayan fertlerin e, üretim faktörlerinden aldığı gelir toplamı olsaydı, yani ücret, faiz, kira, kar toplamı e, olsaydı ne diyecektik? Sınır dediği için yurt içi kavramı geçiyor. O zaman da yurt içi hasıla ya da yurt içi gelir olacaktı tanım. Yani vatandaş üretim faktörleri geliri toplamından milli geliri elde ederken sınır deseydi soruda yurt içi hasıla ya da yurt içi gelir olacaktı. Aman dikkat, böyle bir soru gelirse millet darmaduman olabilir. Bu yüzden de C şıkkını işaretliyoruz. Bakın öğrencinin çoğu şöyle yapıyor. Ben e, sürekli karşılaşıyorum. Onların yaptığı hataları bildiğim için zaten e, hoşunuza gidiyor bu ders. Aa hocam üretim faktörün geliri toplama ya, yapıştır milli gelir. Bundan basit soru mu var? Ama okumuyor ki, vatandaş demiş, tamam milli gelir. Peki yurt içi olsaydı ne olacaktı? Yurt içi olsaydı da o zaman sınır esası olsaydı da yurt içi gelir olacaktı. Yani atıyorum bizim Türklerin değil de Türklerle beraber ülkemizde yabancılar da yaşıyor ve onlar da aynı zamanda kira elde ediyor, kar elde ediyor, ücret elde ediyor. İşte onların toplamı yurt içi gelirdir. Yani e, uyruğa bakmaz yurt içi gelir. Onu anlatmaya çalışıyorum.
Peki diğer soruya geçiş yapalım. Diyor ki arkadaşlar soru, harcanabilir gelire aşağıdakilerde hangisi ulaşılabilir? Hmm, ilginç bir soru. Bu aynı zamanda K P S S iki bin dört sorusu. K P S S iki bin dört sorusunun çevrilmiş hali. Tabi telif edememek için e, kelimeleri çevirdik. Zaten bu sürekli söylenen bir soru. Ben ders anlatırken dedim ki bir kavramın iki tane tanımına dikkat edin. Önemlidir. Dedim. Mesela örnek burada bak yazmışız. Safi milli hasıladan dolaylı vergileri çıkartmak da milli gelir. Milli gelirin diğer tanımı da ücret, faiz, kira, kar. Bak milli gelirle ilgili iki tane tanım var. Harcanabilir gelirle ilgili iki tane tanım var. Kullanılabilir gelir, harcanabilir gelir aynı şeyler. Y D, Disposable yield yani anlamına geliyor. Peki şimdi açalım. Ben e, uzun yazmayı severim. Gayri safi milli hasıladan amortismanları çıkartırsak neyi buluruz? Safi milli hasıla. Safi milli hasıladan e, dolaylı vergileri çıkartırsak milli geliri buluruz. Milli gelir aynı zamanda ücret, faiz, kira, kar yazmıyorum. Peki çizgi buraya kadar önemli. Buradan sonra da daha hassaslar var. Kişisel gelir, kişisel gelir, milli gelir eksi dağıtılmamış karlar, değil mi? Eksi kurumlar vergisi, eksi sigorta primleri, öyle değil mi? Artı transfer harcamaları, artı kamu faiz ödemeleri olarak geçer. Peki e, H G harcanabilir gelir ya da Y D olarak tanımlarsak kişisel gelirden K G'den dolaysız vergileri yani gelir vergisinin çıkartılmasıyla elde edilir. Peki Y D'yi aynı zamanda şöyle yazabiliriz. Y ki kişisel gelirdir, eksi vergiler şeklinde yazabiliriz. Dolaysız vergiler şeklinde yazabiliriz. Evet, yukarıdan aşağı kadar indik. Peki harcanabilir gelirin bir tane daha tanımı var. İnsanlar bankadan çekiyorlar maaşlarını. Bu harcanabilir gelirleri. En son bakın devlet de vergisini almış. Öyle değil mi? Mesela atıyorum işte beş bin lira. beş bin liranın bin lirasını da devlet almış vergi olarak. dört bin lira kalmış. Adamın her ay on beşinde bankaya dört bin lira yatıyor. Peki insanlar dört bin lirayı ne yapıyor? Tamam, Y D eşittir Y eksi T de Y D'nin bir tanımı daha var. Y D'nin bir tanımı da şu. C artı S çok önemli. İnsanlar bunu yapıyor. Bu ikisini toplarsak Y D'ye ulaşmaz mıyız? Peki C neydi? Tüketim. S neydi? Save. Yani tasarruf. İnsanlar harcanabilir gelirini ya tüketir, tabii kalıyorsa tasarruf yapar. Dolayısıyla tüketim artı tasarrufun toplamı da harcanabilir gelir arkadaşlar eşittir. Bakın burada hemen bakıyorum.
Safi milli hasıladan amortismanı çıkartmak anlamsızdır. G S M H'dan amortismanı çıkartmak gerekir. Öyle değil mi? Hani S M H'a ulaşmak için. Zaten bize harcanabilir geliri soruyor. Gitti. Burada gitmiş dolayısıyla vergileri toplamış. Buradan çıkartmış. Yani kafanızı karıştırmak istemiş. Hatta G S M H ile amortismanı toplamak gibi bir yanlışlık da yapmış burada. Ama doğru cevap hangisi? Tüketim artı tasarruf. Yani C ile S'nin toplamı aynı zamanda harcanabilir gelirdir. Buradan D şıkkını ne yaparım? Hemen çekip çıkartırım. Peki diğer soruya bakalım, bu sayfanın son sorusu. Diyor ki G S M H ve gelir kavramları kaç yolla hesaplanır? Şimdi G S M H ve gelir kavramları TÜİK tarafından hesaplanır. Yani Türkiye İstatistik Kurumu. Eskiden ismi D İ E'ydi. Devlet İstatistik Enstitüsü'ydü. Şimdi TÜİK. Peki TÜİK neden e, yollarla, farklı yollarla G S M H hesaplarını e, hesaplıyor? Çünkü bakıyor ki sağlama yapıyor. Burada elde ettiğimde rakam bu çıktı. Şurada elde ettiğimde rakam bu çıktı. Acaba bu boşluğun nedeni ne olabilir? Neden bu fazla çıktı? Neden bu az çıktı? Sağlama yapmak için. Acaba tutturuyor muyum? Çünkü tek yolda hesaplarsan e, karşılaştırma yapacağım bir e, veri olmaz. Peki G S M H kaç yolla hesaplanır? üç yolla hesaplanır. Peki nedir o yollar? bir. Üretim yolu. Buna aynı zamanda katma değer yolu diyorlar. iki. Gelir yolu ve son olarak da arkadaşlar harcama yolu olmak üzere tam üç yolla hesaplanıyor. Öyle değil mi? <clears throat> Yani üretim yolu derken tek tek sektörlerin bir yıl boyunca ürettiği e, mal miktarlarının fiyatlarıyla çarpımının toplamı. E, gelir yolu derken de üretim faktörleri sahiplerinin elde ettiği gelirler üzerinden G S M H'a gitmek. Yani ücret, milli gelirden gidiyorsunuz G S M H'a. Hani çıkartıyorduk ya buraya gelene kadar, bakın şurada. E, milli gelir, ücret, faiz, kira, kar. Ona dolaylı vergileri toplarsak safi milli hasıla olur. Amortismanları toplarsak da G S M H olur. Harcama yolu ise Keynes'in yoludur. Keynes der ki bir ülkedeki G S M H'a e, şu şekilde ulaşabiliriz. C artı I artı G dışa kapalı bir ekonomi artı X eksi M, yani bir ülkede yapılan harcamaları toplarsak da üretime ulaşabiliriz. Ne kadar mal üretildiğini elde edebiliriz. Ki Keynes zaten biliyorsunuz arkadaşlar talep odaklı bir iktisatçıydı. O zaman üç yolu var. Biz daha derinlemesine analiz ettik. Buradan da D şıkkını arkadaşlar hemen seçebiliriz. Mülakatlarda gelebilir. G S M H kaç yolla hesaplanabilir bir tarihte öğrencime sorulmuştu. G U Y mülakatıydı yanlış hatırlamıyorsam.
Evet, bu dört sorudan sonra e, diğer dört soruya arkadaşlar geçiş yapıyoruz. İşte burada bana en çok sorulan soru. Mesela makro dendiği zaman her yılın belli mutat aylarında bu soru geliyor. Ben de üşenmedim, bu soruyu yazdım. Hatta e, iki tane de soru elde edelim dedik. Hani çözümü görebilmek için. Şimdi hocam bu ne? Bu bilançoya benziyor değil mi? Yani muhasebede de yapıyorsunuz, görüyorum bazen. İşte o var, bu var, bundan bunu çıkartıyorsun. Ondan sonra e, harcı e, şey var, S M M var, oradan onu elde ediyorsun. İşte e, yedi A yedi B yansıtma hesapları var, bilanço düzenliyorsunuz ya. Bu da makronun bilançosu. Şimdi bakın neler vermiş, bir göz gezdirelim. Soruyu boş ver şimdi. G S M H'ı vermiş, şey G S Y H'i vermiş, dış alem gelirini vermiş, dış alem giderini vermiş. <clears throat> Dolaylı vergi K D V'yi vermiş, dolaysız vergi gelir vergisini vermiş, amortismanlar var, dağıtılmayan karlar var, transfer ödemesi var, sigorta primleri var. Yani işimiz iş. Bir sürü etmen var. Bu etmenlerden çekip o soruların cevaplarını bulacaksın. Peki şimdi safi milli hasılayı sormuş. Diyor ki yukarıdaki bilgilere göre S M H kaçtır? Şimdi hocam ne yapacağım? İlk tehlike şu. Milli hasıla, bak safi milli hasılayı sorarken burada gayri safi yurt içi hasıla var. Görüyorsun değil mi? Yani sen şöyle yapamazsın. Ha hocam safi net ya. Hemen gayri safiyi gördüm. Amortismanlarda vermiş burada, çıkartacağım. Yok ya. Sen safi, gayri safi yurt içi hasıladan amortismanla çıkartırsan safi yurt içi hasılayı S Y I'yi elde edersin. Ama bak buna ne diyor? Safi milli hasıla diyor. Yurt içi hasıla demiyor. O zaman sen şu kavramları kullanarak bir G S M H'a ulaşman gerekiyor. Ondan sonra safi inersin. Peki. Gayri safi milli hasıla eşittir gayri safi yurt içi hasıla artı N D A K değil miydi? Önceki videoları izlediğinizi düşünerekten hızlı geçiyorum. N D A K dış alem gideri eksi dış alem gideri değil miydi? Net dış alem gelir yani. Gelir gider farkı. N F G olarak da geçer. Net faktör gelir olarak geçer. Peki G S Y I'nin değeri arkadaşlar kaçmış? iki bin yazıyorum. Peki artı gelir gider farkına baktığımız zaman dış alem gelirinden dış alem giderini çıkartırsam net dış alem gelirini bulur muyum? Peki elli eksi on, elli eksi ondan da kırk yapar. Peki iki bin artı kırktan G S M H iki bin arkadaşlar kırk yapar. Görüyorsunuz değil mi? Peki şimdi G S M H'e ulaştınız. S M H'ı soruyor. Peki gayri safi milli hasıladan amortismanları çıkartırsanız neyi bulursunuz? Safi milli hasılayı.
Peki bize de soruyu bunu sormuyor mu? Evet. Peki G S M H'ı iki bin kırk olarak az önce hesaplamadık mı? Peki amortismanlar kaçtı? on. Peki iki bin kırk eksi on. Buradan da arkadaşlar iki bin otuzu bulurum ve D işareti, D seçeneğini işaretlerim. Bakın bu kadar net. Ha, bir tehlikeli bir yer daha var. Orayı da anlatayım. Sonra diğer soruya geçeriz. Zaten bu bildiğiniz üzere yani denklemleri bilme olayı. Sana amortismanları vermeyebilir. Onun yerine şöyle pislik yapar. Bak şöyle der. Brüt, brüt yatırımlar elli, net yatırımlar, net yatırımlar on, e, pardon. Net yatırımlar kırktır der. Şimdi brüt yatırım, net yatırım ne demek? Brüt yatırımın içerisinde amortisman var. Yani brüt kavramı makroda amortisman, yıpranma paylarının ayrıştırılmamış demek. Hani nominal gibi düşünün. Hani reel enflasyon arındırılmış, e, nominalde enflasyona arındırılmamış ya. Brüt amortismanlardan ayrılmamış, net amortismanlardan ayrılmış demek. O zaman sen brüt yatırım elli, net yatırım kırk sa hemen buradan şunu çekeceksin. Ha, demek ki amortismanlar, amortismanlar on diye çekip amortismanları vermeden de böyle bir pislik yapabilir. Sen de oraya on yazarsın, işaretlersin. Yani illa amortisman olacak diye gözle onu orada aramayın. Brüt ve net veriyorsa ikisi arasındaki fark amortismanları verir. Peki kullanılabilir gelir kaçtır demiş. Bu hoca da ne zalim ya. Yani kullanılabilir gelir vermiş. Hiç değilse biraz daha basamağı ver, değil mi? Yani yukarıdaki basamakları var. Şimdi hepsini kullanmak zorunda kalacağız. Şimdi başlayalım o zaman. Ee, G S M H'dan amortismanları çıkarttık. <clears throat> Neyi bulmuştuk? Safi milli hasıla. Peki safi milli hasıladan dolaylı vergileri çıkartırsak milli geliri buluruz. Tamam, hesaplayalım onu da. Safi milli hasılan kaçtı? iki bin otuz. Peki dolaylı vergilerin kaçtı? Yazıyor burada. K D V, Ö T V yirmi. Buradan da iki bin on bulurum. Yani ücret, faiz, kira, kar toplamı. Peki hocam sonra sonra arkadaşlar bir çizgi daha çekelim. Aşağı ineceğiz ya, yapacak bir şey yok. K G kişisel gelir eşittir milli gelir eksi dağıtılmamış karlar, sigorta primleri, sigorta primleri öyle değil mi? Artı, e, eksi kurumlar vergisi, e, artı transfer harcamaları, değil mi? Başka da bir şey yok herhalde burada. Transfer harcama, kamu faiz ödemesi de var. E, ama kamu faiz ödemesi olmadığı için yazmıyorum. Peki o zaman hesaplayalım burada. K G'ye ulaşıyoruz. K G eşittir. Yani kişisel geliri bulabilmek için milli gelir kaçtı? iki bin on.
Eksi dağıtılmayan karlar beş. Ha bu arada dağıtılmış karlar olsaydı e, o zaman da arkadaşlar e, artı olarak işaretleyecektik. Hani o gelir arttıran bir durum olduğu için. Ama dağıtılmadığı için var olan gelirimi alamadığım için bu gelirimi azaltan bir unsur. Peki eksi sigorta primleri yirmi. Kurumlar vergisi yokmuş. Artı transfer ödemesi kaç? on. Bu arada nereye götürdüğümü de bakayım. Sigorta primlerini yazdım. Transfer ödemesini artı yaptım. Kurumlar vergisi zaten yok. Dağıtılmayan karlar beş. Amortismanları zaten kullandık. Dış alem geliri giderlerini de zaten N D A K'ta arkadaşlar kullandık. Peki buradan da K G'yi çekelim bakalım. iki bin, e, şimdi şöyle iki bin ondan beşi çıkartırsak burası iki bin beş. Öyle değil mi? Peki eksi yirmiden de onu toplarsak eksi on. Yani iki bin beş eksi on eksi yirmi artı on eksi on. Buradan da bin dokuz yüz doksan beş çıkar. Ee, neyi bulduk bu arada? Kişisel geliri bulduk. Peki son olarak da bize neyi sormuştu? Kullanılabilir gelir. Peki kullanılabilir gelir Y D kişisel gelir Y eksi dolaysız vergiler. Peki kişisel gelirin kaç? bin dokuz yüz doksan beş. Dolaysız vergilerin kaç? beş. bin dokuz yüz doksan beş eksi beş. O zaman kullanılabilir gelirin buradan bin dokuz yüz doksan olarak ne yapar arkadaşlar? Çıkar. Yani C artı S de bin dokuz yüz doksana eşittir. Evet. Gerçekten de böyle e, kazıkçana bir soru. Ha, tabii test formatına belki uygun olmayabilir ama kavramları görebilmeniz için, neyin ne yaptığımı görmeniz için bir daha arkadaşlar izlersiniz. Ben fazla zamanınızı çalmayayım bu noktada. Peki devam ediyorum. Ee, aşağıdakilerden hangisi gelir yoluyla G S M H elde etmede kullanılır? Şimdi biliyorsunuz ki gayri safi milli hasıla üç yolla hesaplanıyordu. Neydi onlar? Ee, üretim yolu, katma değer yolu. Ee, gelir yolu, harcama yolu. Öyle değil mi? Tek tek bunları zaten diğer e, sayfamızda ifade etmiştik. Peki şimdi gelir yoluyla G S M H nasıl hesaplanıyor? Oradan bir gidelim. Kırmızı kalemi de alayım. Şöyle bir gidelim. Şimdi bak. Ekonomideki üretim faktörlerinin hangi gelirler aldığını arkadaşlar bir görelim. Hangi gelirler topluyor acaba ekonomideki üretim faktörleri? Bir, ücret alıyor mu? Evet. Peki emek değil mi? Peki sermaye faiz geliri elde ediyor mu? Peki girişimci kar elde ediyor mu? Doğal kaynak kira elde ediyor mu? Evet, buyurun. Şu an arkadaşlar biz neyi elde etmiş olduk? M G'yi elde etmiş olduk. Şimdi böyle gelir yoluyla biz G S M H'e gideceğiz. Hani çıkartarak indik ya. Şimdi toplayarak, bak burada mesela var. Çıkartarak indik. Şimdi toplayarak yukarı gideceğiz. Peki milli gelire aynı zamanda dolaylı vergileri eklersem Dolaylı vergileri K D V eklersem neyi bulurum? Safi milli hasılayı bulurum. Peki safi milli hasılaya bir de amortismanları eklersem neyi bulurum? Gayri safi milli hasılayı bulurum. Buyurun. Üretim faktörlerinin elde ettiği gelirler üzerinden ben G S M H'e ulaştım mı? Evet. İşte buna ben ne diyorum arkadaşlar? Gelir yoluyla G S M H hesaplaması diyorum. Diyor ki e, soruda bu formüller içerisinde hangisi yoktur diyor. Elde etmede kullanılmaz diyor. Bakalım. Ücret var mı? Olmazsa olmaz zaten milli gelirin ana etmeni. Hani faiz de olacak, e, kar da olacak, kira da olacak. Peki amortismanlar var mı? Evet, S M H'ı amortismanlarla topluyoruz ki G S M H net olmayan değere ulaşalım. Peki rant var mı? E, kira rant demek zaten milli gelir oluşturan bir kavram. Gelir kavramı. Doğal kaynağın aldığı pay. Peki dolaylı vergi var mı? Evet, milli geliri dolaylı vergi toplarsak S M H oluyor. Yalnız dolaysız vergi yok. Cevabımız da bu. Bu gelir yoluyla e, G S M H'ı elde etmede kullanılmaz. Peki dolaysız vergi nerede kullanılıyordu hocam? Dolaysız vergi şurada kullanılıyor. Harcanabilir geliri bulabilmek için kişisel gelirden dolaysız vergileri çıkartırsak buluyoruz. O zaman bize gelir yoluyla G S M H elde etmede kullanılmaz. Çünkü biz şu çizginin yukarısıyla alakalıyız. Hani K G ile H G ile alakamız yok. Çünkü milli gelir üzerinden hesaplanıyor, G S M H'e ulaşılıyor. Bu şekilde ifade edilebilir. Peki videonun son sorusu da şu. Aşağıdakilerden hangisi harcama yoluyla G S M H hesaplamasında kullanılmaz demiş. Yani harcama yolunu soruyor. Biliyorsunuz G S M H üç yolda hesaplanıyor. Gelir yolu bu. Üretim yolu var zaten P çarpı Q. Bir de harcama, Keynes'in yolu. Ne kadar çok harcama varsa o kadar çok üretim vardır anlayışı geçerli. Peki bakalım harcama yoluyla G S M H hesaplamasını bir inceleyelim. Diyor ki <clears throat> bir ülkede ne kadar tüketim yapıldığını biliyorsak, ne kadar yatırım yapıldığını biliyorsak, ne kadar kamu harcaması yapıldığını biliyorsak ve ihracat dışı açıksa ekonomi, ihracat ve ithalatı da biliyorsak buradan A E denklemine ulaşırız. <clears throat> A E denklemi demek toplam harcama demek ve harcamanın seviyesi bize üretimin seviyesini verir. Çünkü bunlar harcanıyor ki daha önceden üretilmiş. Dolayısıyla harcama yoluyla, e, G S M H hesaplaması Keynes'in basit Keynes'en modeline benziyor. Ne kadar çok harcama var, o kadar çok üretim var. Hatta şöyle demiştik bakın. A E eşittir Y. Öyle değil mi? Harcama ne kadarsa üretim de o kadar. Ki Y demek gayri safi milli hasıla demek yani. Ya da yurt içi hasıla demek, fark etmiyor yani onun kavramlarını, varsayımlarında. O zaman bu hesaplamada ne var? Madem bu hesaplama harcama aynı zamanda G S M H, tüketim var mı? Consumption var. Investment var.
Kamu harcaması, government cost var. İhracat var. Ama tasarruf yok. Tasarruf bir harcama değildir arkadaşlar. Dolayısıyla tasarruf bu hesabımızda yer alan bir kavram değildir. Gerçekten yine mükemmel bir soru olur. Ee, tabii eğer çıkarsa, akıl ederlerse ve soruda sorabilirlerse. Diyoruz ve sekiz tane sorumuzu da arkadaşlar bitiriyoruz. Ee, beğendiğiniz için arkadaşlar hepinize çok teşekkür ediyorum. Çalışmanızda başarılar diliyorum.